Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar selamlar. Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsterseniz şöyle bir hızlıca ranked'ımıza başlatalım. Daha sonra birkaç bir şey söyleyeceğim. Onlardan bahsedeyim. Hızlı bir şekilde ki <clears throat> ranked'ın ortasında bu konuları konuşmayalım. Umarım tatiliniz güzel geçmiştir. Gerçi evet tatildeyiz ama hani en azından bayram tatiliniz güzel geçmiştir. Biz bayramdayken neler oldu? BF1 Twitch Prime ile ücretsiz oldu. Artı bir de Prime'da şu anda 7 günlük Rainbow içinde <coughs> çok pardon, Renown kasmanızı yarayan 7 günlük de boost aktif. İsterseniz yani gidip oradan alabilirsiniz. Oradan dediğim Twitch'ten Prime üzerinden almanız gerekiyor. Zaten hala Twitch Prime'ın ne olduğunu bilmiyorsanız kanalımda bununla ilgili bir video var. İşte Twitch Prime diye aratırsanız %100 bulursunuz. BF1 kesinlikle almanızı şiddetle önerdiğim bir oyun. Zaten yakın zamanda da BF1 ile ilgili bir tane kanala video atmayı planlıyorum. Onun haricinde dediğim gibi 7 günlük boost var. 7 günlük boost'u da alırsanız güzelinden size bir takviye olur. Bunları söyleyeyim. Kaçırmayın. Güzel şeyler çünkü. Tabi BF'nin yeni oyunu çıkacak eyvallah ama BF1 oynanır mı diye soracak olursanız ben hala oynuyorum. Gayet de hoş, güzel bir oyun. Tabi topluluk sunucularına girmeniz lazım. Onu da araştırırsanız bulursunuz. Normal serverlara girmeyin de normal serverlarda ara ara hileler oluyor. Topluluk sunucularında hileleri adminler banlıyor. Aklınızda bulunsun canlarım benim. <clears throat> Ben bir su içeyim, boğazımı bir temizleyeyim. Niye böyle oldu? Ranked giriyoruz. <clears throat> Plat 2 Elo'dayız. Plat 2, Plat 1, Diamond artık ne gelirse biliyorsunuz yani bu hesabın muhabbetlerini.
Cancel, guys.
Hesabın bu evrede kalmasını seviyorum. Bu elolarda hile gelme olasılığı biraz daha düşük oluyor. Ki solo maçlar burada bayağı da bir çekişmeli oluyor. Kanal haritası mis gibi. İptal eden vesaire herhangi bir sorun olmazsa kanalda güzel bir maç seyredeceğiz. Ha bir de şu sorunu da çözdüm. Yani bence bu bir sorun değildi ama krallar açıklama kısmında işte sistemi ekledik. Şimdilerde bu işte Twitch'imize, Twitter'ımıza, Instagram'ımıza gittiğiniz ya da Discord'a geldiğiniz linklere tıkladığınızda gelemiyordunuz. Yani normalde gelebiliyorsunuz tıkladığınızda. Olmazsa da kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor. Mesela Discord için de bu aynı şey geçerli. Mesela Discord'u kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyordu. Ben sizin için bütün sosyal linklerini bir yerde topladım. Buraya tıkladığınızda bir pencere açılıyor. İster telefonda olun, ister bilgisayarda olun, hiç fark etmez. Daha sonra gelmek istediğiniz yere gidip işte nasıl destek olmak istiyorsanız olabilirsiniz. Instagram'a çok güzel bir video ekledim bugün.
Güzel bir de postumuzu da paylaştık. Instagram'da takipçi sayımız az. Eğer ki hani ReemBey ben kaydır geldi videona gitmek istiyorum diyorsanız, desteklemek istiyorsanız bir takibinizi alırım krallar. Bu videoyu da kesinlikle izleyin. Ben şu anda açamam. YouTube'a telif gider. Videodan telif yemek istemiyorum. Siz gidin Instagram'dan güzelinden bunu izleyin. Zaten ReemBey direkt görürsünüz. Buradan ayrıca işte yeni video geldiğinde yayınlıyorum. Daha sonra yayına geçerken, Twitch kanalında yayına geçerken vesaire yayınlıyorum. Eğer hani ona da bakmak isterseniz, yayınlarda gelmek isterseniz Twitch burada, Twitter burada, Discord adresimiz burada. Hepsi artık burada sizin kolayca erişebilmeniz adına oraya yerleştirdim. Aklınızda bulunsun. Tamamen size kolaylık olsun diye. Aruni oynayacağım. Flash Hider, Decay, Holom takılı. Yatay da takabilirsiniz ama hatta ben yatay takayım. Aim'im belki iyidir, belki kötüdür bilmiyorum ama yine de denemek istiyorum şansımı. Böyle bir şey yapacağım. Yani son zamanlarda biraz daha Instagram, Twitter tarafındaki aktifliğimi arttırmaya çalışıyorum. Sizlerin de desteğiyle bunu katlayabileceğimize inanıyorum krallar. Dediğim gibi artık nasıl desteklemek istiyorsanız video beğeniyorum. Artıdan abone, cartçurtundan ziyade bu platformlarda da takip edip destek olabilirsiniz canlarım benim. Evet, bu saatten sonra güzelinden artık ranked'ımıza geçelim. Win'imizi alalım. Reinforce'larımı atıyorum. Takımdan bir kişi sağ olsun rotasyon açtı diye duydum. Shotgun'la bayağı bir ateş edildi diye duydum ben konuşurken. Aynen, hatta doktor galiba shotgun'la sıkan arkadaşımız, aynen. Hemen buraya bir tane de tel örgümü koyacağım. Ne olur ne olmaz oradan girilir diye. Bir tane tel örgümü de buraya koyacağım. Buradaki zorluğu maksimuma çıkartalım. Jäger roamluyor. Şuradaki drone'u alalım. Ben bir full focus oynamaya çalışayım canlarım benim.
Studio in the ADS. Studio.
Bu operatörün tek negatif yanı benim için duvara yumruk attığımda komple açılması.
On the rear but Where do you need my ADS?
O bazen sıkıntı çıkarabiliyor, o kadar.
On you looking.
2 or 3? Just one.
One, one, one.
I'm going to place you one on stairs either.
Okay, thanks.
Umarım yayın kalitesinde de bir sıkıntı yoktur. Hiç kontrol etmedim.
Sanki gölge bir yerde miyavladı ama.
Print it. It's already on new bridge now.
Printer diyor.
Right products. I need help. I need help. I already need help. Could you swing the door?
Aa, on window dude.
Swing the server door.
Yardım istedi de birisi window'daydı. O çok sıkıntı yarattı. Be careful window bandit. Yani adam hiçbir şey demese ben orada biraz daha bekleyecektim ama belki takım alabilir bu roundu
He's 1 HP, he's 1 HP. He's
Still on the
ya.
dead.
server, server, server. And new printer.
There's one server, one sprinter.
One inside, guys, one inside.
Friendly operator remaining.
He's wall bang one. Right, right. Yeah. Nice shot.
All friendlies were eliminated.
Ölen adamın bize komut vermesi sıkıntı oldu ya. Yardım et yardım et sıkıştı falan dedi de Ela hiç orada sıkışmış gibi değildi şahsen. O muhtemelen şey demeye çalıştı. Hani cama gitti adamı vur demeye çalıştı. Tabi oradan sonrası gitti yani. Evet. Bu biraz sıkıntı oldu. Bu haritada ilk roundları böyle almamız biraz gölge bir yer artıyor ama ben bir kediye bakıp geleyim mi? Jäger oynamak istemiyorum. Jäger haricinde Melissa oynayabilirim. Hemen geliyorum. Gel.
Protect the bombs. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Ha gitti herhalde, anlamadım. Bir yere gitti ama yakalayamadım nerede olduğunu. Sağlık olsun. Ya da artık şöyle garip garip sesler duymaya başladım. Psikolojim bozuldu herhalde. <laughs> En üst taretlerimizi atalım. Güzel bir room atmaya çalışayım.
10 seconds.
Çünkü hani takımdaki roomlara çok güvenmiyorum ya.
5 seconds and counting.
Bu evrede room bakımından zayıf kaldıklarını düşünüyorum.
Op 4 has located a bomb.
Keşke daha demin Aruni ile biz dolansaydık.
Be ready for hostile action.
Benim dolanmam çok daha rahat olurdu.
Alright, Eli didn't know what you're doing. There was a pre-blast camera. Watch out then.
Oy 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 oy. Hepsi orada neredeyse.
At the trench. This one is Flores.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
What's coming down trench stairs? On trench here.
French door diyor.
Two guys trench.
Ah be, ah be. Ulan ne sekti lan silah. Yana half HP. Tüh. O da 4x ile çok kolay vurmuş bize.
Just right side now. One's left, one's right.
Ulan rezil vurdum ya.
One's back. Yanni left.
Demek ki elimiz ısınık harbiden değilmiş yani. O mesafeden MP5'i çok rahat kontrol etmem gerekirdi.
One friendly operator remaining.
Yellow, yellow 1 HP, yellow 1 HP, is 1 HP, I think. Is 1. Nice.
Op 4, last operator.
Nice, good job.
Nice.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Al. Bir tık eğim açısından taklalara geldik. Takımda şiddetli bir geçinme vermene gerek yok. Geçinimsizlik söz konusu. Biz bandit oynayalım. Mesela böyle durumlarda baktığınızda eğiminiz çok kötü. Ya da ya kötü demeyelim de oynamadığınız bir silahla oynuyorsunuz ve tutturamadığınız, tarayamadığınız bir şey yapamadınız ve günün ilk oyunu. Mesela ben bugün günün ilk oyunu bir tane terörist hunt attım. Öyle çok ısınmadım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Hangi operatörle daha çok vakit geçiriyorsanız onu alın. Yani sizin için çok daha iyi olur çoğu zaman. Ben genelde öyle yapıyorum. Baktım eğer çok kötüyüm abi. Hangi operatörle iyiysem onu alıyorum ki biraz daha böyle özgüvenli oynayabileyim, en azından aim fight'a girersem bir şekilde kurtulayım diye. Evet. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Biz kötü bir düşüş yaşasak da orada mesela takım elinden geleni yapıyor mu?
10 seconds. 5 seconds to insertion.
Hiç ağlanıp sızlanmayacaksınız.
Op 4 has yet to locate a bomb.
Siz de elinizden geleni yapacaksınız. Yoksa olmaz yani. Burada beni korkutan en büyük şeylerden bir tanesi köprü tarafı. Bakalım Maverick ya da Kali falan atarlarsa duruma göre burada trick yapacağım. Arkamı da korumaya çalışacağım kendi başıma. <clears throat>
The printer ones. Hey, they're already on printer stairs. On printer stairs. Coming from below. One's coming. Yeah, one's coming up main stairs.
Hibana Old Bridge, Ela be careful.
One's outside printer. Coming from printer side. There's one outside printer. On a window. Right in front of the window, left side. Right side of it.
Three on me.
90 window bridge.
Pushing printer, pushing printer. Ella go.
Op 4 located the bomb.
Çok kötü oldu bu.
One friendly operator remaining.
Helal.
One's 90 in, top red.
Op 4 last stop standing.
Printer, printer, printer. You have the defuser. Right, right.
Nate.
Ah, okay.
Nice, wonderful.
Victorious.
Wonderful bandit.
Hostiles eliminated.
Well played, man. Kinda lucky, to be honest, but you did it better.
Good job you too guys. Lol.
Well played.
Yani orada mesela büyük bir fight attık gibi gözükse de sakinliğimizi koruduk. Allah'tan da taklalara gelmedik. Çünkü biraz daha fight'ı ilerletseydi o beni vurabilirdi. Adamın uzun koridoru görecek silahı var. Damage'i yüksek silahı var. Ben biraz arkasından dolandım ama yine ateş ettim. Dedim şimdi drone'dan gözükmüşümdür falan. Hiç riske atmayayım dedim. Ateş edince de adam bana tekrar döndü. Bir C4 denemesi olsa da Ela Trap artı Nade'inin atamamasıyla round'u güzelce kazandık. Güzel, 2-1 atağa geçmemiz iyi oldu. Biraz daha benim elimden geleni yapmam lazım.
Locate a bomb.
Bakalım. Bana Discord'dan birileri yazıyor. Bir de ona bakayım.
Yeah, upstairs.
Okey. Geldim. Nomad aldım. Bu haritada Nomad operatörü güzel oluyor. Karşıda sürekli pushlayan, aktif oynayan insanlar olunca Nomad işimizi görecektir diye tahmin ediyorum. Twitch alacaktım. Adam Twitch'i direkt pickledi.
Insertion in 10 seconds.
Olmadı diğer round biz bir şekilde Twitch'i almaya çalışırız. Bu tarafta doğalım.
5 seconds to insertion.
Drone'umuzu kullanalım. Bir main kapının çıkışını atacağım.
A bomb must be located and
Bu main duvarını oraya atacağım. Ah, keşke diğer pistolü alsaydık. Allah Allah. Gölge. Heh, neredeydin lan? Seni arıyorum. Sesin geliyor, kendin yoksun. Kedi adam. İyi misin?
Gölge Bey geldi. Şunu şöyle atalım ki counterlayamasınlar.
You have dropped the defuser is now secured.
It's You're making a hole, man.
Aa, gölge göremiyorum.
There's a shield. The shield on that side. Already got the shield.
Recover the defuser.
Yapma ama ya. O C4 bana nasıl vurabiliyor ya?
Where are they?
Aldı sonunda neyse ki adam.
You have located a bomb. The defuser has been secured.
One green, one main door. One main door, careful.
Kötü oynuyoruz ya adam. Adam hem haklı hem haksız.
In there. Nice. Green, nice.
Nice, good job.
Op 4 neutralized.
Sorry Maverick, my bad, my bad bro.
No problem, bro.
Benim hatam ya. Vallahi benim hatam. Şöyle oldu yani, orada benim hızlıca gelmem lazımdı. Dedim Nomad attım, oraya kadar gelmez Nomad sesini duyarak dedim. Üstüne bir de bir C4'la da öldüm. Hani tamamen olaylar yani benim hatamdan dolayı oldu. Ama bu sefer buna izin vermeyeceğim yani inşallah. Hatamızı telafi etmemiz lazım. İşte bu tarz maçlarda insanların üstüne üstüne gitmektense ben genelde böyle alttan almaya çalışıyorum çoğu zaman. Hani reembey öldün nasıl, neden bağırmıyorsun? Reembey neden kızmıyorsun? Reembey bir kill aldın, neden hiç umursamıyorsun? Cart curt.
Need to use your drone to locate a bomb.
Dan ziyade solo oynuyorsanız ya da fark etmez 5 kişi oynuyorsunuz diye düşünelim. Hiç böyle sinir stres olmanıza gerek yok abi. Ben de böyle sakin sakin oynuyorum. Win alıyor muyum? Alıyorum. Yani mesela ben öldüm. Bazen şey dersiniz ya, ya ölmek zevkli mi? Yani evet. Belki zevksiz geliyordur ama bir şekilde oyunda vakit geçirdiğinde eğleniyorsun ki ben de eğlendiğimi düşünüyorum. Evet, let's go. Aşağı gitmişler. Nasıl bir şey yapabiliriz bilmiyorum.
10 seconds to go.
Nomad'le aşağı aldıklarında genelde etrafı temizleyip daha sonra Nomad traplerimi atmam gerekiyor ama bir full focus gene şansımı deneyeyim.
5 seconds to insertion. A bomb must be located and the defuser is no longer in your possession.
Daha demin de full focus'tum reembey diyenler var.
The defuser is now secured. You have located a bomb.
Deneyeceğiz kankam.
They got a Valkyrie.
Buradaki kamerayı alan olmadı. Onu da ben alayım. Tabi buradan görebiliyor muyum hiç bilmiyorum.
That's it.
Muhtemelen göremiyorumdur.
Right.
Replay.
On you, on you, on you.
Alright. Oh, I picked up. Didn't realize. So one's museum door, 1 HP for real.
Come revive me. Come do the low.
Must recover the defuser.
Push the museum door.
Why you peach? Come revive me.
He's fragged museum.
Down to one friendly.
Burayı biraz şöyle sıkıp dolanıp bir şeyler yapacağım. Yani umarım yapabilirim. Bizden bir kişi çıktı ya da düştü, bilmiyorum.
The defuser has been recovered. Your 15 seconds.
Belki sağ sol diyeceğim de yok ya, çok zor. En azından dedim ne kadar uzatırsam, ya şimdi içimdekileri paylaşayım bari. Ele almak evet çok zor, bayağı zor çünkü hani bir breach'im yok, flash'ım var, iki adam kaldı, diğeri de biraz piklese falan diye tahmin ettim ama adamlar sağ olsun sabırları yüksekmiş. Onun yerine dedim hani bizim düşen adamın bekleyeyim de en azından öyle bir toparlayayım dedim, olmadı. Sağlık olsun. Bakalım devamı nasıl olacak. Termite alıyor arkadaşımız ama banditleri alabilecek yani kale alınması lazım. Ben Twitch drone'unu oradan götüremem, imkansız. Twitch drone'unu kendi adıma kullanacağım. Bakalım hayırlısı.
Yani karşısı da o kadar iyi değil ama ben de mesela şu an çok çok iyi değilim.
We need to locate a bomb.
Ama kendimi demoralize etmek yerine birazcık taşın altına elimi koymam lazım. Evet. Oyun uzayacak gibi gözüküyor. Bizim düşen adamımız yok. Geçen de bana böyle oldu. Canlı yayında elektrik gitti. Sonra telefondan yayını açıp mahalleyi falan gezdik. Elektrik nereden var mı yok mu diye baktık. Tam geldi tekrar gitti vesaire. O iki kişi burada. Neden?
10 seconds to go.
Abi iki kişi buradaysa hiç buradan pushlamaya gerek yok. Bu deli danalar buradan tutar.
5 seconds.
Onun yerine şey yapacağız.
A bomb must be located and
Aşağıdan bir rotasyon izleyeceğim. Tamam mıyız? Beni görmesinler diye bir kameraları alalım hızlıca. Ya çok baktıklarını da düşünmüyorum kameralara ama alalım yine de. Yine Mozi olabilir, ona da dikkat etmem lazım. Öldük mü?
It's weird running. Give me a second. There's some free ports right here.
you located a bomb.
Geleceğim Elif.
Nice.
Nice.
Nobody at box, nobody at box.
Bomb has been located.
A side is clean. A side.
I got the mute, I got the mute.
Deep side server.
Open the wall.
Yeah, there's one deep side server.
Hadi bu eli alalım.
One OpFor remaining.
Babam gelmiş.
Last one is dog, deep side server.
Ona yardıma gidelim.
Behind server, behind server.
Hallway, hallway, 90. On. Hadi lan çık lan.
And like down red, top red.
O ne oldu?
Top red, top red, top red, top red. Wonderful, GG.
GG guys.
Op 4 eliminated.
Ulan, ulan. Bir yandan annem sesleniyor. Elif kapıya geliyor gidiyor. Çok garip bir maçtı ya. 4 kişi round aldık yani. Başlık belli ya. Aksiliklerle dolu garip maç. Yani ilginç de son adamı vuramayacağım sandım. 5'e basacağım.
Stack. Well played, man.
5'e basacağım. Y, U'ya
Stacky, I
Thank you, thank you.
basacağım diye sıkıntı oldu yani.
gotta go after this. I gotta go right now.
Neyse gene plat 2'lerde plat 1'lerde sürünüyoruz.
I got.
Kusura bakmayın YouTube, biraz hızlı bir çıkış yapacağım çünkü babama yardım <laughs> etmeye gitmem lazım. Malzeme almış, onları Bu çıkartacağım. Yani garip bir maç oldu. Kanal haritasında aksiliklerin üzerine ilginç bir maçtı. En azından başta işte duyuru yapmış olduk. Bir de solo ranked'la bunu desteklemiş olduk. Evet, kayda değer güzel bir vuruş ya da size değer katacak bir şey çok olmadı ama en azından bir şekilde solo ranked'ımızı yine sizlere aktarmış olduk. Kusura bakmayın eğer videoda bir sıkıntı yaşattıysam sizlere. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.